Tamam, ben ödemeyi gerçekleştim. Şey bankadan talimatı verdim.
Tamamdır.
Ee, bilginize.
Tamamdır. Çok teşekkür ederiz duyarlılığınız için.
Saru Bey, hoş geldiniz.
Ben, eyvallah Kadir. Şey neydi lan adı amına koyayım. <laughs> Ya neydi adı ya?
Gerçekten yürekten kutluyorum.
Ne haber Poyraz, nasılsın?
İyiyim sağ ol. Hoş geldin. Sen nasılsın?
İyi Allah'a şükür. Çarpar ne amına koyayım. Vurdum kızı vurup duvara. Ulan telefonumun şarjı bitti. <laughs> Of ya. Neyse hadi ayıp olacak ayıp.
E, partnerim Teğmen Tarkanoğlu.
Tanışıyoruz tanışıyoruz.
Evet. E, şimdi şöyle bir durum söz konusu. Bize daha önce birkaç defa da e, bilgilendirme yapıldı. Bu sarı bandanalı arkadaşlar sırf taksileriniz sanırım sarı diye e, sizi rahatsız ediyorlarmış.
Ha.
Ya da taksi şoförlerinizi rahatsız ediyorlarmış.
Şşş. Gülme lan. Vallahi öyle bir durumumuz var. Yani bu son
Biz yarısını siyah boyadık işte o yüzden.
Sen bana bir işaret yap, ben bakacağım şimdi. Kapat telefonu.
Tamam.
Hay Allah'ım ya. Tamam gör, gördüm gördüm.
Gör. Tamam.
<laughs> Atma.
Tamam.
Ne kadar da güzelsin ya.
Kesin bakayım kimler var orada.
Kesiyorum.
Kimler var? Size karşı hamle yapan hepsi orada amına koyayım.
Aynen bütün yeni yetmeler orada.
Aynen öyle.
Birleşmiş Milletler.
Sarı.
<laughs> Çok saçma ya.
Ben geçen gün de yemedim bir partide burada mı yiyeceğiz amına?
Şey, bir ara- Sözlü tartışmaya hiç girmeyin. Muhatap olmayın. Çingene gibiler zaten amına koyayım. Hiç gerek yok.
Niye çağırıyorsun Bahattin dayı çingeneleri
Oğlum para lazım para.
Oğlum para hepimize lazım da amına koyayım. Böyle e- elini kolunu sallayarak herkesin girmesi mantıklı mı?
para olmuş.
Burada hiç görmediğimiz, tanımadığımız tipler var ya.
Yok yok, güvence bizi, sıkıntı yok.
Ya, maalesef duydum, maalesef duydum.
Ne hareket yapıyorsun kekem?
Bro.
Ee, sarı civciv
Oğlum, telefon numarasını istedin, vereyim de.
Evet ver hadi.
Biz kaçmamız lazım.
Nasıl ya?
Ver.
Yaz.
Baltam vardı bir tane.
Ne?
Sopam vardı ama sopamı geri vermedim.
Çok bağırıyorlar da çok anlamıyorum.
Abi götüne koyacağım şimdi.
Bir şey söyleyeyim mi memur bey? Beynim yandı.
Öyle. Neco.
seksen dört.
Doğru söylüyor. Evet.
elli yedi on bir.
Bir saniye.
Sıkıntınız olmasın.
Ama ekstra öğrendiğiniz her bilgi e, bizim için tabii ki altın değerinde. Mesela az önce dediğiniz Tuko işte liderleri olabilir vesaire.
Eyvallah o zaman. Hı.
Yani bunları netleyecek fotoğraf olur. Herhangi bir şekilde gözünüze çarpar. E bunu da telefondan fotoğraflayıp bize Tarkan'a bir şekilde ulaştırırsanız departmana işimiz kolaylaşır.
Bak lan götünü çek. <laughs> Tamamdır. O zaman biz en ufak